Gene ne kadar büyük bir hoca olduğunu gerçekten bir defa daha ispat etti bence Türkiye'ye. Galatasaray'ı o noktadan alıp çıkarmak gerçekten zor bir durumdu.
Hemen sevgili Ayhan bir es daha verelim.
Es verelim.
2012-2013 sezonu Türkiye'nin en büyüğü. Evet sevgili seyirciler, Sabri Sarıoğlu nezaretindeki diyelim kutlama ekibi orta yuvarlakta çok güzel bir şey çektirdiler. Sevgili Ayhan, biz devam edelim yorumlara.
Ya çok güzel, küçük az önce diyordu, burada hiç kimsenin sahaya girmemesi çok önemli.
Evet.
Ya şu mutluluğu
Bravo yani.
Yıllarca Avrupa'da seyrettiğimiz kutlama
Bravo yani.
aynen
Hakikaten evet.
şekilleri
şu mutluluğu oyuncuların yaşaması lazım ve aslında güzel de bir şov var burada.
ve Fatih Terim omuzlarda.
Yani evet.
Aynen bu şovu fırsat vermeleri gerekiyordu yani oyunculara.
Yani taraftar zaten oyuncuların sevinmesini izlemek istiyor aynı şekilde.
Bence çok güzel yani.
Ha, koreografi açıldı.
Ya burada iki kişi eğer sahaya girse bu mutluluk yaşanmaz.
Biter.
Tabii biter, hemen oyuncular da mutlaka içeri gireceklerdir.
Evet, yani geçen sene kutlamalarda hatırlıyoruz. Kısa süren bir kutlama töreni oldu mecburen.
Evet yani. Ama bu süper bir kutlama.
Olmadı çünkü taraftar içeri girdi.
Ve işte koreografi şu anda bir taraftan ekrana geliyor. 19. şampiyonluğun kutlu olsun Galatasaray. Herhalde sezonun en anlamlı koreografisiyle finali yapılmış oldu.
Koreografiyle de futbolcular hemen fotoğraf çekiyor. Hakikaten çok güzel bir fotoğraf bu.
Çok güzel ama bak gerçekten kimsenin girmemesi, şu an doya doya futbolcular yaşıyor. Evet. O futbolcunun yaşadığında taraftar burada paylaşıyor yani tabii ki.
Taraftar daha da mutlu oluyor. Evet, aynen.